Bu gece başlayacak olan Ramazan ayı için fırıncılar hazırlıklarını tamamladı. Ramazan'ın ilk günü çıkacak olan dört yüz gram pide üç liradan satılacak.
Geçen yıldan farkı fiyat olarak aynı. üç lira yalnız e, gramajda bir elli gram, dört yüz gram ve sekiz yüz elli gram iki tane pide var. Çiftli pide sekiz yüz elli gram, dört yüz gram tekli pide. Tekli pide üç lira.
Piyasanın durgun olduğunu ancak Ramazan ayı ile birlikte bir hareket olabileceğini söyleyen fırıncılar, pide fiyatlarının halkın bütçesini zorlamayacağı görüşündeler.
E, fiyat uygun, üç lira, ekmek bir buçuk lira, pide üç lira olunca herkes alabilecek.
Ramazan sofralarının bir diğer olmazsa olmazı hurma, oruçlarını hurma ile açmak isteyenler Ramazan öncesi aktarlardan alışverişlerini yaptı. Birçok çeşidi bulunan hurmalar geçen yıla oranla zamlanırken en ucuz olanı Bağdat hurması on liradan satılıyor.
Ee, şimdi geçen seneden tabii ki ufak tefek e, fiyat farkları oluyor. Bazı hurmalarımız çoğu ithal olduğu için dolar kurları falan etkili hurma fiyatlarını ama biz e, elimizden gelen mücadeleyi vererek Düzce halkın elimizden e, fedakarlık yapıp ucuz satmaya çalışıyoruz. E, daha pahalı almamaları için de. E, şimdi en ucuz hurmamız e, <coughs> e, Bağdat hurması on liradan on iki liradan başlayıp e, boy boy yirmi yirmi beş o şekilde gidiyor.
Hileli ürünlere dikkat çeken aktarlar özellikle eski ürünle yeni ürünlerin karıştırılmasına karşı vatandaşın dikkatli olmasını istediler ve kaliteli ürünün nasıl anlaşılacağını anlattılar.
Şimdi hurmalarda hile şöyle yapılabilir. Ee, geçen senenin hurmasıyla karıştırabilirler. Ee, aynı e, hurmanın, aynı cins hurmanın içerisine e, anlaşılmaması için bunu uyguluyorlar. Bir de e, daha böyle tatlandırıcı, ekşimiş, iyi muhafaza edilmeyen hurmaları glikoz şekeriyle veya şekerle olmadı yani e, en az kötü e, en azından balla e, şey yapıyorlar. Mesela şunlar gibi gösterme, hem gösteri için albenisini sağlamak amacıyla hem tatlandırmak amacıyla bunu yapıyorlar. Bazı hurmaların mesela kabukları soyulmuş olabilir. Kabuk atmış olabilir. Bunlar hep e, eskimiş hurmalardır. Taze hurma zaten ilk bakıldığında canlılık, albenisini olan bir hurmadır.